Kızım da ona göre o yakın.
Yavaş yavaş yere tökmeden töküver. Kovalarına da kovalarını da ala getir.
iki bin on altı yılında e, Tarım Bakanlığı'nın hibe desteğine müracaat ettik. iki bin on yedide onaylandı. iki bin on yedide Tarım Bakanlığı'nın hibe desteğiyle yaptık burayı. Genç çiftçi hibe desteğiyle yaptık. Seramız on dört dönüm altı yüz metrekare olup iki bin on yedi yılından beri üretimdeyiz, üretim yapıyoruz.
Buradan biz genellikle Erzurum, Muş, Bingöl, Van, Doğu illerine gidiyor. Bizim ürünün çoğu Doğu illerine gidiyor. Tarım Bakanlığı'nın yüzde elli hibe desteğiyle yaptık. Bize verdikleri hibe beş yüz bin liralık projemiz vardı. beş yüz bin liranın iki yüz kırk bin lirasını devlet karşıladı. üç yüz bin lirasını da biz karşıladık. Yani projenin dışında bu beş yüz kırka mal oldu. beş yüz bin liralıktı da projemiz. Biz malzemenin biraz daha kalitelisini kullandık. Bir kırk milyar daha fazla mal ettik. Şimdi seranın, bitkinin durumuna göre şu anda sera, seranın en yüklü zamanı üç ton, her toplayışımızda üç ton, üç buçuk ton arası çıkıyor. Bir gün değil bir gün üç buçuk dört ton arası işte bir şey çıkıyor. Şimdi onu ikiye böldüğün zaman, dört tonu ikiye böldüğün zaman on beş gün toplama e, imkanımız oluyor. otuz ton. Verim bu şeyden çok düştü. Geçen yıla göre yüzde kırk bir kaybımız var. Gerçi iklimler de değişti. Küresel ısınma dedikleri e, şeyden, iklim bozukluğundan biz de etkilendik. Çok etkilendik. Daha ötesi e, geçen yıla göre biz geçen yıl bu seranın örtüsünü yeni değiştirdim. Bu küresel ısınmadan dolayı e, rüzgar, hortum bu sene seramızın örtüsünü boşa çıkarttı. Hep parçaladı. sekiz dokuz sefer yama yaptık. Belki görebilirsiniz e, yamayı. Yamayla e, ayakta sezonu bitirmeye çalışıyoruz ama bu e, laylon e, Tarım Bakanlığı bize destek vermezse bu sera örtüsü için biz bu işi yapamayız seneye. Çünkü geçen yıldan bu yıla e, tam on iki ay önce biz bu laylonu değiştik. on beş liraya aldık bir kilogramını. Şimdi laylonun bir kilogramı otuz beş bin lira. Geçen sene biz hesapladık yüz yetmiş ton. Bu sene daha devam ediyor. Yani daha yüz yetmişi yakalayamamışız. Bu gidişte de yani geçen seneki tonajı yakalayamayız. Mümkün değil. Bu salatanın rengi gece sıcaklığı, soğukluğundan gündüz sıcaklığının farkından oluyor. Bunda bir hastalık yok. Gece sıcaklığı düşüyor sekiz dereceye. Bazen ona çıkıyor, bazen on ikiye çıkıyor, bazen sekize düşüyor. Gündüz sıcaklığı çıkıyor otuzların üzerine. Bitki strese giriyor. Strese girince de verim kaybına neden oluyor. Şimdi Allah devletimizden razı olsun. Ben önce devletçiyim. Devletimiz bu imkanı vermeseydi bana on dört dönüm altı yüz metre kuramazdım. iki dönüm kurardım. iki dönüm kurduğum zaman da ev halkı çalışırdı. Ben burada yılda iki bin beş yüz tane işçi çalıştırıyorum. Bu da memlekete büyük bir istihdam sağlamış kabul ediyorum kendimi. Devletin bu imkanı olmasaydı ben iki bin beş yüz tane işçi çalıştıramazdım. İki dönüm yapardım, ev halkıyla yapardım. E biz dedik komşular da, işçiler de faydalansın, şu olsun.